Oo, ben doğalgaz geldi çifte telli oynadım. Vallahi çifte telli oynadım doğalgaz gelince, neden oynamayayım?
Şimdi çok iyi, <laughs> rahatız şimdi. Odun düşünmüyoruz, kömür düşünmüyoruz. Allah razı olsun, doğalgaz geldi.
İstanbul'da birçok mahalle ya da sokağa imar sorunları nedeniyle doğalgaz hizmeti götürülemiyordu. Ekrem İmamoğlu başkanlığındaki İstanbul Büyükşehir Belediyesi sorunları çözdü, doğalgaz geldi, vatandaşlar rahata kavuştu.
Doğalgazın konforu bambaşka. Onun rahatlığı bambaşka. Geliyorsun evinde sıcak suyun hazır.
Millet Karcaköy'de bizden yedi sene önce doğalgaz kullandı. Ben efkarımdan sinir krizi geçirdim, kalp krizi geçirdim.
Eyüp Sultan ilçesi Ağaçlı Mahallesi'ndeyiz. Burada da imar sorunları nedeniyle doğalgaz verilemeyen iki yüz altmış haneye yıllar sonra doğalgaz getirildi.
Rahatlık, temizlik, çağdaş bir şey. Her taraf ısınacak.
Ağaçlı Mahallesi'nde doğalgaz kullanmaya başlayan bir ailenin evine geldik. Ev gerçekten sıcak, hatta ben de üstümü çıkarmak istiyorum. Şimdi burada bir anneanneyle torunumuz var. Hemen görüşlerini almak istiyorum. Efendim, siz de yıllar sonra doğalgaza kavuştunuz. Ee, neler söyleyeceksiniz? Eviniz de oldukça sıcak, torununuz da kucağınızda.
Evet, çok mutluyuz. Senelerdir bekliyorduk. Allah razı olsun. Odundan, kömürden kurtulduk. Yani çok bir bize eziyetti o odun kömür. Pisliği bir taraftan, yani çocuğa zorlandık. Geçen sene bunu baktık kışta çok zorlandık. Ama bak bu sene görüyorsunuz her yerimiz açık böyle serin serpe evimizde rahatız. Çok rahatız. Allah razı olsun.
Doğalgaz dağıtımı ile ilgili sorun vardı uzun yıllardır bekleyen. İGDAŞ burada çok hızlı bir başlangıç yapsın ve vatandaşlarımızın o yıllardır beklediği gaz e, sıkıntısını çözmüş olalım. İnsanlar doğalgaza e, erişsin.
Sultan Gazi'deyiz. Cebeci, Zübeyde Hanım ve Habibler mahallelerinin çok sayıdaki cadde ve sokağında yaşayan vatandaşlar on altı yıl aradan sonra doğalgaza kavuştu.
Fırtınası, karı bu, şu ama doğalgaz daha temiz. Niye yaşamayalım ki? Şimdi yaşamayı tam anlamışız. Biz yaşamayı anlamamışız ki.
Her sene mutlaka badana boya yaptırmak zorundaydık. Bugün bir dairenin badana boya bedeli beş altı bin liradan aşağı değil. Ondan kurtuluyorsunuz bir defa. Her şey tertemiz.
Çok zorluk yaşıyorduk o zaman. Odun bulamıyorduk, kömür bulamıyorduk. Şimdi Allah'a şükür çok rahatız. Hep biz bir odada oturuyorduk zaten, çoluk çocuk.
Ne değişti hayatınızda?
Konforumuz değişti. Önceden banyo yapamıyorduk, sıcak su bulamıyorduk. Banyomuz rahat, odalarımız hep aynı ılık, sıcak. Çok rahatız yani. Yapanlardan çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun diyoruz onlardan.
Ve kentin en uzak ilçelerinden Çatalca'dayız. Çatalcalılar da uzun yıllardır doğalgaz gelmesini bekliyordu. Örcünlü, Kızılcaali ve Yalıköy Mahallesi sakinleri yıllar sonra sobalardan kurtuldu.
O kadar güzel oldu ki en azından yaşlılarımız için odun derdimiz yok, soba derdimiz yok, kül atma derdimiz yok. İnsanlar artık kışlık olarak da kullanıyorlar burayı doğalgazdan dolayı.
Ben yetmiş yaşındayım, odun taşıyorum. Niye taşıyayım? Onun için doğalgazın konforu tabii ki iyi. Niçin iyi olmasın kızım? Rahat olan her şey teknolojiden ben yararlanmak istiyorum.
Bitmedi. Yaylacık, Gümüşpınar ve Karamandere mahallelerine de on sekiz yıl aradan sonra doğalgaz hizmeti geldi.
Her sene yirmi ton odun yakıyordum. Bu yirmi tonu oraya dizmesi, getirmesi, taşıması, yani üst üste koyduğun zaman herhalde doğalgazdan kafa kafaya gelir. Veyahut da belki de doğalgaz daha ucuza gelecek. Onu da bilmiyorum. Soğukta dışarı çıkardık, odun atardık. Şimdi bunların hepsinden kurtulduk. Şu anda çok memnunuz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi kentte doğalgazsız ev kalmasın diye çalışmalarına devam ediyor.
Belediyemize, İmamoğlu'muza, herkese çok teşekkürler. Bütün çalışanlara.
on altı milyon için çalışıyoruz.